Burdur'un Bucak ilçesinde bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinde evinin önünde öldürülen Gökhan Tombak cinayeti davasının altıncı duruşmasında da karar çıkmadı. Burdur'un Bucak ilçesine bağlı Karaaliler köyünde Gökhan Tombak, bir Aralık iki bin yirmi iki günü kimliği belirsiz kişiler tarafından tüfek ile öldürülmüştü. Jandarma ekipleri tarafından yapılan incelemeler sonrasında gözaltına alınan Hasan Uçar ve Emrah Turan çıkarıldığı mahkemenin ardından tutuklanmıştı. Bir süre cezaevinde kalan iki şüpheli, yeterli delil olmadığı için tahliye edilmişti. Öldürülen Gökhan Tombak'ın eşi ve abisinin on altı Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katılmalarıyla dosya Türkiye gündemine oturmuştu. Olayla ilgili süren davanın altıncı duruşması Burdur Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Duruşmaya tutuksuz yargılanan sanıklar Hasan Uçar, Emrah Turan, Ahmet Uçar, Ahmet S., Selahattin A. ve Muhammed A., Maktul Gökhan Tombak'ın yakınları ve tarafların avukatları katıldı. Mahkemede müşteki avukatları, Gökhan Tombak'ın babası Kemal Tombak'ın oğlunun acısına dayanamayarak kanser olduğunu ve vefat ettiğini söyledi. Delillerin karartılması yönünde ihtimallerin olduğunu söyleyen avukat, tutuksuz yargılanan sanıkların tutuklanmalarını talep etti. Mahkemede söz verilen Gökhan Tombak'ın eşi Asuman Tombak ise, adli kontrol şartı ile serbest kalan sanıkların kendisini suça teşvik ve tahrik ettiğini öne sürdü ve eğer benim ve çocuklarımın başına bir iş gelirse sorumluları bunlardır. Eşimin katillerinin bir an önce tutuklanmasını talep ediyorum e dedi. Sanık avukatları ise delillerin toplandığını ve karartılma ihtimalinin olmadığını söyledi. Sanıkların adli kontrol tedbirlerinin de kaldırılmasını talep ederek, tutuklanma taleplerinin reddine karar verilmesini talep etti. Mahkemede söz verilen sanıklar ise, daha önceden vermiş oldukları beyanları tekrar ederek, beraat kararı talep etti. Mahkeme heyeti, sanıkların mevcut hallerinin devamına karar vererek davayı erteledi.